Evet arkadaşlar, e, Lavantin kanalından herkese merhabalar. Bugün şu görmüş olduğunuz e, acem bitkisi, acem borusu bitkisinin dikimini göstereceğim sizlere. Anavatanı Afrika, Çin ve Japonya'dır. Karasal iklim yapısını çok sever. Çok saçaklı, sarmaşık bitkisidir. Şöyle çekerseniz şu kırmızı noktayı, aynı süs narına benzer. Yani nar formunda ama büyüdükçe daha da güzelleşir. Ee, Capsis radicans Latince adı. Şimdi bunun dikimi için en uygun zamandayız, Aralık ayında. Bugün yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi dört. Yıl bitmeden bitkimizi dikeceğiz. Ee, bunun tabii dikmeden önce birkaç bilgi daha vereyim. Budama zamanları büyüyünce üç dört kez üzerinden kesilir. Çünkü çok saçaklıdır, çok çabuk büyür. Budamasında her zaman yarar vardır. Ben şimdi size dikimini gösteriyorum. Daha önceden açmış olduğumuz çukur burada. Saksı hizasını ve boyunda ayarlamıştık. Şimdi ben onu tabii kökünü tıkamamak lazım. Aşı noktaları var, büyüme noktaları. Orayı tıkarsak eğer kuruma yapabilir. Bitkilerden kurumasın diye biz de tedbirlerimizi baştan alalım. Bunu genelde dekoratif amaçlı da kullanıyorlar. Süs bitkisi sonuçta, meyve veren bir bitki değil. Ama görüntüsü çok hoş. Şöyle yanlarına da toprakları biriktirelim ki su kaçağı olmasın. Su döktüğümüz zaman bitki bundan yararlansın. Evet. Cam suyumuz burada. Bir buçuk. Evet arkadaşlar, dikim işlemimiz başarıyla gerçekleşti. Can suyunu da verdik. İlerleyen seferlerinde, ilerleyen dönemlerde e, büyümesini gözlemleyeceğiz. Gayet de e, güzel bir dekoratif bitki. Şimdiden hayırlı olsun. Herkese iyi yıllar dilerim şimdiden.